Merhaba, hoş geldiniz Bülent Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, bugün sizinle nelerden konuşacağız?
Bugün teknoloji ağırlıklı otonom sistemlerden bahsedeceğiz. Firmamız Z G N'den bahsetmiş olacağız.
Evet, aynı zamanda da girişimcilik hikayenizden bahsedeceksiniz, değil mi?
Evet, doğru, doğru.
Bu da çok kıymetli günümüzde.
Kesinlikle.
Evet, öyleyse e, öncelikle Sayın Bülent Doğru'yu tanıyalım ve girişimcilik hikayenizi dinleyelim.
Tabii ki. Tabii ki memnuniyetle.
Buyurun.
İsmim Bülent Doğru. Ee, bilgisayar mühendisiyim aslında. Ee, üniversiteden mezun olduktan sonra e, ilk e, şirketimizi kurarak aslında biz teknoloji alanında ticarete atıldık. Sonra tabii başarılı e, bir girişim oldu. Exit ettik. Daha sonra profesyonel hayatta farklı firmalarla birlikte yolumuza devam ettik. Tabii e, şu anda e, yaklaşık beş tane farklı teknoloji firmasına sahip, aslında teknoloji firmalarından oluşan bir grubun sahibiyiz.
Hı hı.
E, firmalarımız teknoloji alanında faaliyet göstermekte. Her biri de kendi alanında uzmanlaşmış aslında. Biz firmaları kendi alanında uzmanlaştırarak ilerleyen bir yapıya sahibiz. E, aynı zamanda startuplara da yatırım yapıyoruz.
Hı hı.
E, bugün aslında bahsedeceğimiz Z G N Otonom ve Robotik Sistemleri firmamız bir startup'tı. Biz bu startup'a yatırım yaparak şu anda olmuş olduğu e, konuma getirdik.
Hı hı.
Başarılı bir süreç ilerlettik. E, şu anda sektörde e, gerçekten çok başarılı işler yapan, e, büyük firmalara destek veren, büyük firmalara proje üreten bir firma konumuna getirdik. Bu şekilde de yolumuza devam ediyoruz.
Evet. Ee, gerçek bir girişimcilik ve başarı hikayesi bu.
Sağ olun, teşekkürler.
Peki, e, Z G N otonom ve robotik fikri nasıl ortaya çıktı?
Ee, dediğim gibi aslında bu bir startup'tı. Ee, startup'ın kurucusu Özgün arkadaşımız. Ee, bir Almanya seyahatinde fuarda e, otonom ve robotik sistemleri e, konusunda e, gezerken aklına geliyor. Sonra böyle bir fikirle ortaya çıkıyor. Sonra yollarımız kesişti. E, fikrini bize açtı. E, bize açtıktan sonra da biz de yatırım yapılabilir e, bir firma olduğunu değerlendirerek yatırım yapmaya karar verdik. Ve Z G N Otonom ve Robotik Sistemleri bu şekilde e, iş hayatına başlamış oldu. Yaklaşık e, aslında iki bin on altı yılında çıkmış olan bir iş fikriydi bu. E, ama e, son bir buçuk iki yılda artık kendi ürünlerini üretiyor ve e, sektörde de kendi üretmiş olduğu ürünlerle faaliyet gösteren bir firma konumunda. Uluslararası anlamda da projeler gerçekleştiriyoruz şu anda. E, ciddi talepleri olan e, ve e, sektörde de e, ses getiren bir firma haline geldi.
E, yeni yatırım turunuzdan da bilgi verir misiniz bize?
Tabii ki. E, dediğim gibi ilk yatırımcısı biziz. E, Z G N Otonom ve Robotik firmaları, firmasının.
Hı hı.
E, biz yatırım yaptıktan sonra dediğim gibi başarılı e, projeler gerçekleştirdik. E, Avusturya merkezli Startas'ta Türkiye'de e, çatallı dediğimiz, yani endüstri alanında kullanılan forkliftlerin otonomlaştırılması anlamında e, tek firma gösterildi. E, tabii uluslararası e, arenada e, bu şekilde ses getirince bu sefer de yatırım e, turlarına başladık. E, ilk yatırım turumuzda elli milyon dolar gibi değerlemeyle yola çıktık. Şu anda o süreçleri yürütüyoruz. Ee, İnşallah e, anlaşabilirsek e, fonlarla bu şekilde yolumuza devam edeceğiz.
E, sektörde ne gibi çözümler üretiyorsunuz? E, farkınız nedir bu anlamda?
Biz tabii ki onlardan da bahsedeyim. Aslında e, biz biraz daha farklı bir e, yöntemle bu işi sürdürüyoruz. Nasıl? E, fabrika içerisinde kullanılan forklift, istif makinesi demiş olduğumuz çatallı araçların, yani ürünü bir noktadan alıp başka bir ürüne taşıyan ve bunu da bir insanın kullanmış olduğu araçları biz otonomlaştırıyoruz.
Hı hı.
İnsansız hale getiriyoruz. Yani bir iş emri geliyor, araç bu iş emrini alıyor, üretim bandından e, ürünü alıyor, stoklayacağı alana kendisi otonom bir şekilde götürüyor.
Hı hı.
Biz bunu yaparken bizim farkımız ne? E, biz A V T denen bir modül ürettik. Bu A V T modülü, yani otonom sürüş destek modülü dediğimiz bu modülü e, marka bağımsız her araçta uygulayabiliyoruz ve çok hızlı bir şekilde. Yani normalde bir aracı otonomlaştırma süreci beş altı aylar alırken e, biz A V T ürünüyle bunu bir buçuk iki hafta gibi çok kısa bir sürede ve marka bağımsız, e, model bağımsız gerçekleştirebiliyoruz. En büyük farkımız bu.
Evet. Peki otonom sektörü Türkiye'de ne durumda? Türk sanayicileri endüstriyel dijital dönüşüme hazır mı sizce? Otonom ve robotik teknolojilerine bakış nasıl?
Yani bundan e, iki yıl öncesi, yani pandeminin öncesini soracak olursanız zor derdim. E, gerçekten e, biz bunu e, endüstri alanında anlatırken e, yapılması zor, dijitalleşme sürecinde yatırım maliyetlerin yüksek olmuş olduğu e, sebepten dolayı da e, firmalar aslında ikinci plana itiyorlardı e, dijitalleşmeyi. Ama pandemi şunu gösterdi. İnsan olmazsa üretim de olmuyor. Üretim olmazsa tüketim de olmuyor. O nedenden dolayı artık süreçlerin otonomlaşması gerekiyor. Yani insan olmadan bir fabrikanın çalışabiliyor e, şekle getirebilmek için dijitalleşme şart. E, şimdi firmalar bunun bilincine vardı ve şu anda Dijitalleşme süreçlerini bütün projelerin önüne koydular. E, şu anda bütün e, fabrikalar, e, çoğu fabrika diyeyim, yani özellikle e, sektör anlamda Türkiye'nin bilinmiş olan e, işletmeleri şu anda dijitalleşme alanında ciddi yatırımlar yapmaya başladılar.
Evet. Peki fabrikaları akıllı fabrikaya dönüştürmek mümkün mü sizce? Ee, bu dönüştürüldüğü takdirde ne gibi avantajlar sağlayacak?
Tabii ki mümkün. E, zaten biz bunun e, örneklerini Avrupa'da ve e, Amerika'da görüyoruz. E, nasıl görüyoruz? Amazon mesela şu anda karanlık depolar kullanıyor. Hiçbir insanın çalışmadığı, tamamen robotlarla yönetilen e, depo sistemleri mevcut. E, aynı şekilde Avrupa'da birçok fabrika artık e, insan sayısını düşürerek tamamen robotlarla yedi yirmi dört çalışan karanlık fabrikalar e, devreye almaya başladılar. E, bu aslında kaçınılmaz artık. Yani günümüzde e, bundan bir beş sene sonrasında e, üretim sektörü tamamen bence otonomlaşacak. E, ve ciddi manada e, farklı e, sektörler bu sefer açılacak, devreye girecek. E, kaçınılmaz bir e, yapı olarak görüyoruz artık biz dijitalleşmeyi.
Evet. Fakat işte dijitalleşme e, tüm dünyada birçok insanı ürkütüyor da. E, bu eleman ihtiyacının artık e, tamamen robotlarla ya da avatarlarla yürütüleceği konusunda bir takım korkular var. Buna da bir açıklık getirir misiniz?
Tabii ki.
Ürkecek bir şey olmadığını, içimizin rahat <laughs> olması gerektiğini anlatır mısınız bize?
Ya aslında şöyle bir şey, dediğim gibi yani farklı farklı sektörler artık açılıyor. Yani önceden e, ben kendi alanım, yani bilgisayar mühendisliği alanına baktığımızda bir yazılım vardı, donanım vardı. Sonra network çıktı, güvenlik çıktı. Şimdi veri bilimi denen bir e, sektör ortaya çıktı. E, doğal olarak insanlar da artık e, farklı farklı alanlara yönlenmeye başladılar. Tabii bu e, sancısız ve acısız bir dönem olmayacak. Tabii ki bu geçiş biraz e, sancılı olacak. İnsanlar işsiz kalacak. Ama ne olacak? Yeni nesil e, farklı alanlara yönelecek. Demin çok güzel bir şeyden bahsettiniz. Avatarlar, yani Metaverse dünyası, blockchain. Yani bunlar artık günümüzde çok fazla konuşulan sektörler. E, ve artık dünyada bu tarafa doğru gidiyor. Artık bu tarafta ürün üreten, proje üreten insanlara ihtiyacımız olacak. Yani biz tornavidayı eline alıp bir vida sıkmak için e, istihdam yerine e, aslında bunu tamamen nasıl otonomlaştıracak, bunun yazılımını üreten, e, bunun sistemlerini üreten insanlara ihtiyacımız olacak.
Evet.
O nedenden dolayı aslında sektör bu tarafa doğru yönelmiş olacak.
Evet. Bu da demek oluyor ki her birimiz teknolojiye biraz daha yakınlaşmalıyız.
Kesinlikle.
Gerekli eğitimleri ve çağın gerekliliklerini öğrenmeliyiz, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle artık yani e, doğru yöne yönelmemiz gerekiyor. E, dediğim gibi hani tornavidayı eline alıp vidayı sıkacak insan istihdamı yerine e, biz bunu nasıl otonomlaştırabiliriz? Bunu nasıl e, bir otonom hale getirebiliriz? Bunun için nasıl insansız bir sistem kurabiliriz? Bunu yapabilecek insanlar yetiştirip e, bu tarafları e, daha çok otonomlaştırmak e, bu tür bu pandemi sürecinde de gördüğümüz gibi e, çok büyük gereklilik. Yani pandemide insanlar eve kapandı, fabrikalar çalışmadı. Şu anda dünyada çip krizi denen bir kriz var. E, bunu bütün herkes yaşadı. E, doğal olarak lojistik sektörü çöktü. Yani e, ondan dolayı insanın olmadığı bir e, yani bir yapıda e, biz bu süreci nasıl yürütebiliriz, nasıl yönetebiliriz?
Doğru.
Bunu kaygısına düşüp buraya doğru yönelip buralarda bir şeyler üretmek bence çok daha doğru olacak diye düşünüyorum, şahsi fikrim.
Evet. Ve sizin de bu konuda yine yatırımlarınız, eee, Ar-Ge'leriniz var.
Doğru. Kesinlikle.
Giydirilebilir teknolojinin sanayideki yerinden bize bahseder misiniz ve kendi ürününüz olan A V T dönüşüm sistemini de anlatır mısınız bize, nedir?
Tabii ki. Ya giyilebilir e, teknoloji e, ürünleri aslında fabrika içerisinde insanları daha iyi denetleyebilmek ve gözetleyebilmek için insanların üzerine teknolojik anlamda giydirilmiş olan ürünler aslında.
Hı hı.
E, bizim A V T modülümüz de araç üzerine giydirilmiş aslında bir teknolojik ürün.
Hı.
E, A V T modülümüzde biz ne yapıyoruz? E, konunun başında bahsettiğim gibi biz aslında araçları marka bağımsız, yani bugün fabrika içerisinde herhangi bir markanın bir modelini ben A V T ürünümü getirip montajını yaptıktan sonra bir hafta içerisinde tamamen otonom bir şekilde fabrika içerisinde çalıştırabiliyorum. E, giyilebilir, e, bizim alanımız için giyilebilir teknoloji aslında bu. Ama giyilebilir teknolojiyi genel anlamda düşündüğümüzde dediğim gibi bugün işte e, akıllı kasklar dediğimiz kaskları takarak insanlar fabrika içerisinde gezdiğinde işte iş sağlığı güvenliği açısından uygunsuz bir durumu gözetleyerek anında bilgi verebiliyor. Şu anda insanları, yani fabrika içerisinde yine çalışan özellikle ağır sanayideki insanları taşınabilir, giyilebilir teknolojilerle denetleyerek herhangi bir e, felaket durumunda e, bunlar e, hemen e, bilgi sahibi olarak müdahale edilebiliyor. Yani örnek vermek gerekirse e, bir fabrikada herhangi bir köşede kalp krizi geçiren bir insan düştüğünde bunun farkına varmadığınızda o insanın kaybetme riskiniz çok yüksek.
Evet, evet.
Veya yine e, E, tekno, yani e, sektörden, yani endüstri alanındaki e, yapılara baktığımızda şunu da görebiliyoruz. E, ki e, bizim de birebir başımıza gelen bir olaydan bahsedeyim. E, yine bilindik olan büyük bir firmanın e, fabrikasında e, aracın arkasındaki insanın farkına varılmadığından dolayı araç arka arka gelerek o e, insanın hayatını kaybetmesine sebebiyet verebiliyor. İşte giyilebilir teknolojiler bunun önüne geçmemizi sağlıyor. E, daha iyi gözetlememizi, insanları daha iyi takip etmemizi ve raporlamamızı, buna göre de bizim aslında e, sektör anlamında insanı daha verimli bir şekilde kullanmamızı sağlayabilecek bir teknolojik aslında e, yapı haline gelmiş oluyor.
Evet. Peki otonom ve robotik e, sistemler teknolojisinin yalın üretime de çok ciddi bir katkısı olacağından e, bir bilgi var mı ortada şu an?
Tabii ki yani şu anda mesela Tesla dediğimizde, bahsettiğimizde yani Tesla şu anda otonom araç üretiyor.
Hı hı.
Yani e, birçok aslında şu anda yeni model araçlarda şerit takip sistemleri var. Yani siz elinizi direksiyondan bıraktığınızda araç kendine şeridin içerisinde tutarak e, yoluna devam ediyor. Yani bu aslında günlük hayatımızda çok yaygın olarak kullanılmaya başladı. E, ve gitgide de artık e, yakın zamanda e, tamamen e, insanların müdahalesi olmadan e, kullanılabilir araçlar olacak. Ve burada güzel bir şey aslında. Hani kaza riskini tamamen sıfırlıyorsunuz. E, kaza olmayınca e, ölüm olmuyor. E, ölüm olmayınca insan hayatı daha e, anlamlı hale geliyor. Uzun seyahatler e, daha eğlenceli hale geliyor. E, tabii zaman var bunun için. E, ama dünya bu tarafa doğru gidiyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olunuz.
Sağ olun.
Evet, Sayın Bülent Doğru konuğumuz oldu. Hoşça kalın.